Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin ve like atın. Arkadaşlar lütfen 100.000 abone olun. Lütfen arkadaşlar. Lütfen ne olur. Ve arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım. Arkadaşlar çok güzel bir oyun aslında. Arkadaşlar ücretsiz oynayabilirsiniz bunu. Ücretsiz yani yükleyin ve oynayın. Normalde arkadaşlar ben Türk değilim, Azerbaycanlıyım ama Türkçe konuşuyorum. Seviyorum ya Türkçe konuşmayı. Evet, birini seçelim. Birini geçen defa çıkarttım arkadaşlar. Elmas kapmacaya girmeyelim. Tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar yorumlarda yazın hangi karakterle girelim sonra. Bundaki video sonra. Bu videodan sonra. Ha, başlayalım sizler. Dynamike. Arkadaşlar bende de Dynamike var. İsterseniz yani oynayabiliriz Dynamike ile. Şuna bak ne. İşlerini bitireceğim bunların arkadaşlar. Ne mi yine? Arkadaşlar vuruyorum şu anda. Arkadaşlar bu ayı neden olmuyor ya? Sinir etti şu anda beni. Arkadaşlar bu arada 3 kişi kaldı. Beni saymaysak. Bula bir vuralım. Evet vurduk bir tane. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne? Öldüm ya. İşimi bitireceğim. Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim var. Abla bir tane selam diyer misin?
Merhaba arkadaşlar.
Senin kardeşim.
Ben Nesimi'nin kardeşi. Umarım like ve abone olursunuz.
Evet.
Bildirimleri açmanızı istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hileci yani YouTuber'lardan değilim böyle elmas çekeyim. Ben öyle oynamıyorum. Ben güzel oynuyorum. Mesela bu beyni var ya. Bu beyni mesela ben ablama gösterdim, ben bunu büyük kutudan çıkarttım. Brawl Pass'ta. Böyle istiyorsanız ablamı soralım. Abla değil mi?
Evet arkadaşlar, Bravo Bas'tan çıkarttı. Büyük kutudan yani çıkarttı. Öyle sevindi ki.
Arkadaşlar şimdi 98. Arkadaşlar bakın boğunu da açacağım ya ben. Boğunu açacağım bakın. Bu. Evet arkadaşlar. Ne? Ne diyorsun ya sen? Arkadaşlar neredesin falan diye.
Ya.
Neredeyim?
Dynamike'la girdim ya ama kötü bir karakter herkes diyor. Hayır, Piper'ın yok. Arkadaşlar ablam bazı savaşçıları burada biliyor. Öğrettim ona ben. Yani çoktan öğrettim ona. Ne atla şuraya. Ne atla. Allah artık. Ne bir tane daha vurdum. Arkadaşlar bu videodan sonra ise bir tane daha oyun oynayacağım. O ablamın oyunu. Ne? <laughs> Arkadaşlar bu arada kardeşim geldi. Gitti şu ara. Gitsene ya. Ağzını yüzünü kıracağım seni. Ne yapacaktım ya? Ne diyor Roja? Ana hoppadım ya. Arkadaşlar bu arada bunlar hoppanacak böyle. Üzerine bastığınız zaman gidiyorsun. Bak. Ya meteorla. Ay.
Ne oldu ki?
Ne nerede la? Ana kaçmış lan. Ağzını yüzünü kıracağım onun ben. Ya Rosa ya. Sıfırlıyım ama hala da seni vuruyorum. Ana öldüm ya. Arkadaşlar ya. Öldük ya arkadaşlar. Olsun. Hala da kupa kasıyor değil mi? Değil mi abla?
Evet.
Bakalım. Aa açıldı mı bak. Paralar açıldı. Para bizde. Bu arada kardeşim bu. Para bizde.
Dur ben açacağım.
Şöhret bizde.
Ben açtım. Ben açacağım.
Ana para bizde ya.
Ben de götürürse. Hayır istemiyor. Allah.
Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Bu arada açmak istiyorum ya ben.
Ben gittim.
Ama git. Ne Penny ya? Arkadaşlar Penny burada yarıyor. İşe yarıyor. Arkadaşlar size bir bug'dan bahsetmek istiyorum. Yani bu bir bug aslında. Haritanın dışına ateş edebiliyoruz. Bakayım o harita mı? Evet. Galiba o. Bir bakayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buna bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yes! Birinci oyunumuzu attık. Hadi.
Bir tane ulti elçinin kafasına ve gol! Evet arkadaşlar. Barley kazandık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu aslında bir bug. Evet.